Olarak da bütün menajerlik şirketleriyle alakalı rekabet grubundan müthiş cezalar yazılıyor ama birçok iddia var.
Evet.
Siz de bir oyuncusunuz.
Hı hı.
Hem böyle bir duruma maruz kaldınız mı hem de kendi şirketinizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle, öncelikle tabii ki bir kadın oyuncu olarak ben de birçok şeye maruz kaldım. Sektörümüzde çok fazla şey yaşanıyor. Eyvallah, bütün sektörlerde de yaşanıyor. Ben şirketimle birlikte son bir yıldır çalışıyorum ama tanıştığım herkes kendi işine çok saygı duyan ve bütün işlerini özveriyle yapan insanlar. Şu an zaten gerekli merciler açıklamaları da yaptılar. Dava süreci devam ediyordur diye düşünüyorum. Ediyor diye de biliyorum. Gerekli açıklamalar yapıldıkça zaten ben de aynı şekilde takip ediyor olacağım ama tabii ki isterim ki haber yapılıyorsa da bir ülkede birazcık daha tabii dilin, üslubun, kadınların daha çok korunaklı bir alanda yapılması taraftarıyım açıkçası. Hedef gösterilmekten birazcık daha uzak yaşayarak kadınların dünyasını inşa etmek daha güzel olacaktır.
Peki konuyu ID iletişimden alarak, çünkü genel olarak bütün menajer, onunla ilgili bir soru sor.
Yok, genel olarak da söyledim ben. Evet, evet.
Bütün menajerlik şirketlerine de aslında ceza yazıldı.
Evet.
Bazı kadın oyuncuların paylaşımları bazı oyuncular tarafından eleştirilirdi. Siz de gerçekten burada bir kadın sorunu mu var?
Ne eleştirilmiyor ki? Kadın sorunu her yerde var zaten. Her yerde var. Yani
Ama burada bir kadına şiddet mi yok ki?
kadına şiddetin farklı